Merhaba. Lonely Mountains Downhill oynayacağım bugün. Bunlar sonranın işleri. Bayağı uzun ilk harita için. Cross the finish line. Hepsi kapalı. A good all-rounder, easy to handle but limited maximum speed and not built for longer off-road detours. Başlangıç için ideal bir şeymiş, sürücü. Genel olarak iyiymiş. Shift sprint, restart checkpoint, steer steer accelerate. Çok basit. Nerede olduğuna bakılmaksızın bu oklar var. Haritayı göremiyorum. Press enter to restart. Haritaya bakma tuşum yok. Çok güzel oyun. Buradan atlayabiliyor muyum? Hem checkpointler var. Tam durma tuşumuz da var. Gene aynı yerde. Çok akıcı. İkinci checkpoint. Buradan ölür müyüm? Sprint'i biliyorum ama burada sprint yapmak zorundayım. Bu sprintteki çubuk ne anlama geliyor?
Buradan inebilirim bence. Düzgün inseydim tabii. Buradan kestirme yol var, orayı gördüm. Bu haritaları analiz etmek lazım. Yoksa böyle oluyor. Ondan da bir şey olmaz. Üstünden geçerdim onun. Ya bunun geçiyorsun ama. Yani o taşların üstünden geçemeyeceksen niye bu buralara geliyorsun? Ne şöyle. Bu normal. Kamera açısı kötü ya. Beğenmedim. Nereden gideceğimi şaşırdım. Dördüncü çok checkpoint bayağı uzun. Belli ki. Böyle gidersek oyun bitmez. Karşımıza ne çıkacağını bilmiyoruz. beş buradaymış. Sola doğru. Sonunda önümüzü görüyoruz. Blue da olsa. Ben şöyle usulca inelim. Buralar tehlikeli. Her an önüme taş çıkabilir. Checkpoint'i aldık. Hızlanabiliriz. Çok güzel ortam. Finish. New challenge and rewards await you now in the daily rides. Challenge gelmiş. Ona nasıl geçeceğim?
Welcome to your first daily ride. Each day a random trial challenges you with new obstacles and shortcuts. You can try the current daily ride as often as you want. Earn points based on your leaderboard position at the end of the day. Her gün bir tane map geliyormuş rastgele. İstediğim kadar deneyebiliyormuşum. Sıralamama göre de puan alıyormuşum. Points will unlock unique season rewards but also determine the final winner at the end of the season. Puanlarla sezon ödüllerini alabiliyormuşum. Daily rides are more difficult, so train your riding skills on the normal trial first. Good luck on your first ride. İlk önce düzgün hikaye şeyini yap. Sonra gel, bu günlük şeyler zormuş. Günlük challenge'lar. Tamam. Explorer. Şimdi beginner oldu. Cheetah outfit'ini açmam için üç dakika veya daha az. Veya yirmi birden daha az çarp. Bunu bir deneyelim. Demin yaptım. üç dakika biraz zor da yirmi birden az olur. Tamam, bitirdik. Zor değildi. Purple. Hmm, turuncuya turuncu. Turuncuya turuncu gidelim o zaman. Böyle olsun. Expert Free Ride. iki nokta otuz or less. Ben iki nokta otuzdan zaten daha az yaptım. ikiden daha az zor. on dörtten az da yaptım. on dört. Yapmışım tam. Bunları karşılam karşıladığı için açılması lazım. Secret Reward. No checkpoint. Bunu da yaparım ki. Alt tarafı çok yavaş gideceğim. Ne kadar zor olabilir? Zamanın hiçbir önemi yok. Full şeyden gideceğim, yoldan. Risk almayacağım. Risk almayacağım ve bitireceğim. Bu risk değil. Orada ben yanlış oynadım. Bu da risk değil. Zaten shift'e hayatta basmam. Dura dura, hafif hafif. Burada riskli değil. Öyle hatırlıyorum. Biraz riskliymiş. Ama bu olmaz. Beklediğimden daha zor olacak ama çok da zor değil gibi duruyor. Şu hız. Şu hız. Max şu hız. Burası riskli demiştim ama buradan gitmemeliydim. Buralarda da bir iki kere çarpmıştım. Aynı hatayı bir daha yapmayayım. Buradan sonra sıfır.
Sıfır risk. Ee, üç dakika sürmüş. Ama on beş dakika gibi hissettirdi. Ama yapma ya, orada bir şey olmamıştı orada. Geçerdim. Tamam o zaman bir altı dakikada bitirelim ama düzgün bitirelim diyoruz. Tam buradaydı galiba. Bitti. Night mode unlocked. Trials unlocked. Expert kaldı sadece. Day and night. Bunun da kendi challenge'ları var. Çok güzel bir oyunmuş. Şimdilik bu kadar. Sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın.